Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, ismi mevsuller konusunu işliyorduk. Bu ismi mevsullerden ellezî, ondan sonra elleti ve bunların fer'leri. Bunları işlemiştik. Onlar muhtas olanlardır. Yani her bir şey için bir tane isim mevsul kullanılıyor. Mesela müfred müzekker için ellezî, müfred müennes için elleti, tesniyeler için ayrı, cem için ayrı bir lafız kullanılıyor. Şimdi ise müşterek olan ismi mevsullere geldik. Yani müfred, tesniye, cem', müzekker, müennes hepsi için bir lafız kullanılıyor. O müşterek olan laf, e, ism mevsullere geldik. Müşterek olan ism mevsullerden bir tane birincisi men. Bu men tüsavi ma zükire. Tüsavi yani eşittir. Ma zükire. Zikredilen ile eşittir. O zikredilen nedir? Hani şimdi kadar neyi zikretmişiz? İşte beyan ediyor. Hani minellezî velleti ve furu'ihma. Yani hani neyi zikrettik? Ellezî zikrettik değil mi isim mevsullerden? Elleti isim mevsullerden bunu zikrettik. Ve furu'ihma ve bunların fer'lerini. Onları da zikrettik yani. Mesela ellezinin fer'leri nelerdi? Ellezâni yani tesniye ve cem'. O elleti müfred müennes için kullanılıyor. Onun fer'leri de tesniye ve cem'idir yani. Ha. Bunları işledik. A bunlarla eşittir. Bunlarla eşittir bu men. Bunlarla eşittir. Ne demek eşittir? Yani ey tutlaku, yani bu men tutlaku, o men kullanılıyor. Ala ma, yani ala maanin, öyle şeylere kullanılıyor ki hani diyelim ki müzekker, müennes, müfred, tesniye, cem, böyle şeylere kullanılıyor bu men. O, o şey ki tutlaku, tutlaku abu mazükire, yani o ellezi, elleti ve fer'leri. Bunlar kullanılıyor aleyhi, o şey üzerine, o aleyhi ruhi maya dönüyor. O bu ellezi, elleti ve bunların fer'lerinin kullandığı şeye bu men de onlara kullanılıyor. İşte men bu yönüyle onlarla ortaktır. Yani mesela ellezi, elleti ve fer'leri o mazükire. O mazükire neye kullanılıyordu? Müzekkere kullanılıyordu. Müennese kullanılıyordu. Müfred, tesniye, cem'e kullanılıyordu. Men de onlar için kullanılıyor. Ama aradaki fark nedir? Onlar her bir şey için ayrı bir lafız kullanılırken men tek bir lafız kullanılıyor. Farklı lafızlar yok. Aradaki fark budur. Tekrar söylüyorum bu burayı. Men tüsavi eşit e, oluyor. Mazükre zikredilenlerle eşit oluyor. Zikredilen nedir? Ellezidir, elletidir ve onların ferleridir. Yani ellezi müfred müzekker için kullanılıyor ya, onun ferleri tesniye ve cem'idir. Elleti müfred müennes için kullanılıyor, onun ferleri tesniye ve cem'idir.
A işte elleti, ellezi, elleti ve bunların ferleri. A bunlarla men eşittir. Hangi yönde onlarla eşittir? Veci şebeh nedir? Yani eşit olduğu yön nedir? Nasıl ki bunlar bak müzekker için kullanılıyordu değil mi? Ellezi, elleti ve ferleri. Müzekker için kullanılıyorlar, müennes için kullanılıyorlar, müfret, tesniye, ceme, akıl, gayri akıl için kullanılıyorlar. Men de öyle. Men de müzekker için, müennes için, müfret, tesniye, ceme, akıl, gayri akıl, o da hepsi için kullanılıyor. Ama aralarındaki fark nedir? Aralarındaki fark bu ellezi, elleti ve ferleri bunlar o saydıklarımıza kullanılırken farklı farklı e, kelimeler, sigalar kullanılıyor. Kendileri değişiyor. Müfred müzekker için ellezi, müfred müennes için elleti bak. O siga değişiyor. İsm usul. Ama men hepsinde tek bir lafız olarak kullanılıyor. Bahsediyor. Yani diyor ey tutlaku, bu tutlakın tüstamelu kullanılıyor. Bunun damiri hiye mene dönüyor. Tamam, o, o işareti götürün. Bu mene gidiyor. O men kullanılıyor. Ala ma tutlaku aleyhi. Bu ellezi, elleti ve ferlerin kullandığı şeye kullanılıyor. Ala ma, ala, ala maanin. O main o manalar ki nedir manalar? Hani müzekkerlik, müenneslik, müfretlik, tesniyelik, cem'lik, akıl, gayri akıl. A, o şeylere kullanılıyor. Tutlak bu men kullanılıyor. Ala ma o hani müzekker, müennes, müfret, tesniye, cem. Bunlara kullanılıyor men. Bunlara kullanılıyor. Bunlar ki tutlaku, bu tutlak bu damir hiye bu şeye dönüyor. Bu tutlakun ikinci tutlakun damiri bu mazük ile dönüyor. O zikredilen yani ellezi, elleti ve fe'leri. O şey ki onlar kullanılıyor. O mazükile onlar kullanılıyor. Aleyhi o hidamı da maya dönüyor. Onların kullanıldığı o manalar. Yani ne, bu ellezi ve elleti ve fer'leri. Bunların kullandığı manalar nelerdir? Hani diyelim ki müzekker, müennes, müfret, tesniye, cemi, akıl, gayri akıl. A bunlara men de onlara kullanılıyor. Ama men tutlaku bilafzin vahdin. Bir tane lafıza, aynı lafıza kullanılıyor. Mesela ellezi, elleti ve fer'leri onlar farklı farklı lafızlar olarak bu söylediklerimize kullanılırken men o söylediklerimize tek bir lafızla kullanılıyor. Hep mendir. Hiç değişmiyor yani ha. Evet. Ve hiye bu men muhtassatun bil alimi yani bil akli, akıllı sahibi olanlara hastır. Sadece akıllarda kullanılır. Ama ve tekun li gayrihi. Bazen de başkası için de kullanılır. Yani bu men genelde genel olarak ekser olarak akıllar için kullanılır. Bazen gayri akıllar için de kullanılır. Tabi in nuzile şayet indirilirse bi menziletihi bi menzileti gayri bi menzileti akıl. Yani bu men bazen gayri akıllara kullanılıyor ya. O gayri akıl in nuzile o gayri akıl indirilirse bi menziletihi bi menziletil akli. Eğer o gayri akıl akıl seviye e, e, akıl e, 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 akil seviyesine indirilirse yani o zaman e, o men gayri akıl içinde kullanılır yani. Nuh mesela örneğin Evet. Örneğin esir bel kata hel men yu'iru cenahahu lealli ila men kad havitu atiru. Esir bel kata, bu hemze nida içindir. Sirbe e, cemaat, topluluk demek. Kata da kaya kuşu demektir. Yani ey kaya kuşu topluluğu, ey kaya kuşu topluluğu, hel men yu'iru cenahahu, yani hel yucedu men yu'iru cenahahu, hel yucedu bulunuyor mu men öyle biri ki yu'iru ödünç verecek, cenahahu kanadını ödünç verecek biri var mı yani aranızda? İşte bak burada men o kuş için kullanmış. E, kuş gayri akıldır. Akıl e, e, sahibi değil. Bak burada men burada gayri akıl için kullanmış. Onu akıl seviyesine indirmiş yani ya derecesine indirmiş. Peki o kanadı ne yapacaksın diye bir mukadder bir soru soruyor. Mâzâ tef'alu bil cenah. O kanadı ne yapacaksın diye bir mukadder bir soru soruyor. Diyor ki lealli, yani lealli ila men kad havitu atir. Bu da o mukadder soruya cevaptır. Çünkü lealli umulur ki ben ila men o kişi ki kad havitu yani kad ahbabtu yani sevdiğim, kad ahbabtuhu yani o sevdiğime e, atiru yani uçarım yani ya. Umulur da sevdiğime uçarım o kanatlarla. Evet. Hevitu yani kasattuhu ve ahbabtuhu bu gibi manalara geliyor. Evet. Mesela burada bak men burada gayri akıllar için kullanılmış. Onlar çünkü akıl e, seviyesine indirilmiş yani. Böyle olsa demek ki men dedik akıllara hastır. Bazen gayri akıl için kullanılır ama eğer ki in nuzile bi menziletihi ev veyahut da ihtalata bihi tagliben lil efdali ev ihtalata atıftır bu e, nuzile bi menzileti atıftır. Yani in ihtalata men gayri akıl için kullanılır. İn şayet ihtalata eğer o men birleşse yani o, pardon ihtalata o gayri akıllar gayri akıllar karışsa bihi yani bil akli akıllarla karışsa o gayri akıllar akıllarla karışsa iç içe olsa sonra da ne yapsak tagliben galebe çalsak lil afdali afdal o akıl akıl olanları akıl olanları gayri akıllara galebe çalsak o zaman e, yine de men kullanılır. Mesela nahu kavli teala yescudu lehu men fis semavati ve men fil ard. Yerde ve gökte olanlar e, e, hepsi yescudu lehu. Allah'a secde eder. Secde etmek vasfı kimlere hastır? Akıllara hastır. O yüzden yescudu men kullanmış. E, e, tabi e, e, yescudu men, men demiş. E, halbuki gayri akıllar da var. Yani her canlı cansız her şey. Hani diyor yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard.
Semavat ve arda her şey Allah tesbih ediyor. Yani burada secde ediyor ala veci liyakat yani ya. Her biri kendisine nasıl layıksa kendisine uygun şekilde her biri Allah'a secde ediyor. E burada yescudu arasında e, camitler, ins, cin, melek hepsi giriyor. Her biri kendi e, kabiliyetince secde ediyor Allah'a. O zaman burada men hem akıllar hem gayri akıllar hepsi bir aradadır ya. Akıllar gayri akıllar galebe çalmış. O yüzden akıllar e, hepsi akıl e, hepsi zi akıl olarak gözünde bulunduruyoruz. O yüzden bak men kullanılmış. Evet. Tagliben galebe çalıyor. O e, lil afdal, o galebelik afdal içindir. Yani o akıl içindir. E, zi akıl olanlar o gayri akıllara e, galebe çalıyor ha. <clears throat> Ev veyahut da demek ki dedik men e, akıllar için kullanılır. Bazen gayri akıllar için kullanılıyor. Ne zaman gayri akıllar için kullanılır? Eğer ki o gayri akıllar akıllar seviyesine in, e, yani derecesine indirilirse veyahut da o e, hem akıllar hem gayri akıllar bulunuyor ama akıllar gayri akıllar galebe çalarsa o ev veyahut da iktarana bihi fi umumin fussile bimin. Evet iktarana o gayri akıllar beraberlik yapsa bihi o akıllarla yani bil, bil akili o gayri akıllar akıllarla beraberlik yaparsa fi umum bir umumiyette. Mesela örnek vereyim. Vallahu halaka kulle dabbetin min ma'in. Allah her dabbeyi sudan yaratmış. Tamam. Bak e, kulle dabbetin <clears throat> ne kadar dabbe yani hayvan varsa ne kadar hayvan varsa hepsini canlı hepsini ona yaratmış. Feminhum men yemşi ala batni ve minhum men yemşi ala ricleyn. Kimleri karnı üzerine sürüngenler, kimleri de e, iki ayak üzerine yürür. İşte mesela bak buradan önce umumiyet demiş. Kullu dabbetin demiş. Pardon kulle dabbetin. Bak o kulle dabbetin arasında akıl gayri akıl hepsi giriyor. Bak ihtarana gayri akıllar beraber yapıyor. Bir o akıllarla beraber hepsi beraber fi umumin. Umumiyette kulle dabbetin. O umumiyet mesela kulle dabbetindir. Burada e, hepsi o, o şeydir. Beraberlik yapıyorlar. E, hepsi de kullu dabbetindirler. Ondan sonra fussile sonra tafsil yapılıyor. Bimin. Sonra minle tafsil yapılıyor. Bak. Feminhum men yemşi ala batni ve minhum bak. Men yemşi ala ricleyn. Bak minhum men yemşi. Bak men yemşi ala batni sürüngenlerdir. Karnı üzerine hani yürüyen. E bak onlar için men kullanmış. Men yemşi. Bak gayri akıl için akıl e, e, akıl men kullanmış. Niye? Çünkü gayri akıllar ve akıllar o umumiyette e, beraberlik yapmışlar. Sonra detaya girince hepsi tek tek anlatı, ayıracağımız için orada men kullanılabiliyor. Bu durumlarda işte Men e, kullanılıyor. Gayri akıllar için kullanılıyor. Çünkü li ihtiranihi, niye burada men kullanmışız o gayri akıllar için? Li ihtiranihi, o gayri akıl beraberlik yaptığı için, bil alimin, o akıllarla beraberlik yaptığı için neyde? Fi kulli dabbetin. O kulli dabbe ifadesinde o da onlarla beraberlik yaptığı için bundan dolayı e, men e, gayri akıl için kullanması sahih olmuş oluyor. Evet. Bu e, ism mevsul, müşterek olan ism mevsullerden meni bitirdik. Sıra geldi ma'ya. Burada kalsın. Onu da inşallah bir dahaki dersimizde işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.